Çubuk mıknatıs, at nalı şeklinde mıknatıs, pusula iğnesi şeklinde mıknatıs, U mıknatıs. Mekanizmada görülen çubuk mıknatıslardan biri düşey eksende sabitlenmiş, diğeri ise ona yaklaştırılmaya çalışılmıştır. Çalışılmıştır diyorum çünkü her ne kadar ona yaklaştırılsa da biri diğerini sürekli itecektir. Bu durum mıknatısların aynı taraflı kutuplarının birbirine yaklaştırılmaya çalışılmasıyla alakalıdır. Aynı kutuplar birbirlerini iterler. Düşey eksende sabitlenmiş olan mıknatısla zıt kutupları birbirlerine yaklaştırılacak şekilde bir diğer çubuk mıknatısı yaklaştırırsak zıt kutuplar birbirlerini çeker prensibi gereğince mıknatıslar birbirlerine doğru yaklaşmaya başlayacaktır. Bu deney mekanizmasında ise başlangıç konumunda aynı kutuplar birbirlerine temas edecek şekilde dengelenmiş olan mıknatıslar, aynı kutuplu mıknatıslar birbirlerini iterler prensibi gereğince serbest bırakıldıkları anda birbirlerinden uzaklaşacaklardır. Başlangıç konumunda zıt kutupları birbirlerine doğru yöneltilmiş olan mıknatıslar, serbest bırakıldıkları anda zıt kutuplu mıknatıslar birbirlerini çekerler prensibi gereğince birbirlerine doğru hareket edeceklerdir.